Hepinize merhaba arkadaşlar. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan.
Ben Hatice.
Bugün neredeyiz? Bugün bir mekan tanıtımı için geldik ve Luxylla Kafe'deyiz arkadaşlar.
Evet. Burası yeni açıldı arkadaşlar ve bizim oturduğumuz yere çok yakın. Site Kerkörgü'de bulunuyor bu kafe. Daha önce gelmiştik ve Instagram'dan bizi takip edenlere göstermiştik biz burayı. İlk açıldığı gün hatta denk gelmiştik.
Evet. Şansı A dedik, bu bizim mahallemizde bir tane kafe açılmış. Bizim mahallemiz böyle biraz daha çarşıdan, yani eski Dakar'dan biraz daha uzakta yeni bir yerleşim yeri.
Evet.
Ve biz böyle yerlerin açılmasından çok mutlu olduk. Ve size de bir tanıtalım istedik çünkü güzel bir yer.
Aynen öyle. Evet, çok hoş bir yer gerçekten. Çok ferah bir yer ve aşırı kalabalık olmayan bir yer. Ve şu an biraz kalabalık bir saate geldik. Açıkçası çok da kalabalık değil ama biz buraya oturmak zorunda kaldık.
Işıktan dolayı evet.
Işıktan dolayı, çünkü çok güneş alıyor gerçekten etraf. Işık testi falan yaptık biraz. Boş olan yerlere oturamadık o yüzden. En iyisi burasıydı. Umarım ses de iyi gelir size. Bu şekilde.
Evet, valla geçen sefer öyle sadece merhaba demek için girmiştik. Sonra hadi dedik bir şeyler içelim. Hoşumuza gitmişti o zaman.
Evet, çok hoşumuza gitmişti.
Şimdi birazdan ne sipariş ettiğimizi söyleyeceğiz. Ama geçenki patron da bizi unutmamış. <laughs> Diyor neredesiniz, bir aydır yoksunuz <laughs> falan filan. Şimdi biz, evet, bu videoyu biz 2023'te kaydediyoruz ama sanırım 2024'te yükleriz. Ya bir dahaki seneye yükleriz.
Evet. Muhtemelen 2024'ün ikinci videosu falan olacak. Çünkü ilk videosu biraz daha sohbet ağırlıklı bir video olacak.
Evet.
Sizler için öyle bir şey çekmeyi düşünüyoruz. Bakalım.
Evet, valla yeni yılda da çok farklı mekanlar açılmaya devam ediyor. Bizler de yine böyle davet edildikçe, şey yapıldıkça gitmeye devam edeceğiz.
Evet. Şimdi size hatta birazdan yemeğimizi yedikten sonra mı olur artık, yemeden önce mi olur? Şu etrafta göstermek istiyoruz. Neler var, ne gibi tatlılar var, kruvasanlar var, atıştırmalıklar var. Onları da göstereceğiz size, pastane kısmını. Ama sadece pastane kısmı yok burada, değil mi?
Tabii yan tarafta döner kısmı var. Mesela biz hamburger sipariş ettik.
Yemekte.
Onların hem fiyatlarını da göstereceğiz size, boyutlarını da göstereceğiz. Bence güzel, gayet temiz bir yer. Birazdan zaten dediğim gibi göstereceğiz. Bir de böyle çok güzel bir hizmet var.
Aynen.
Yani ben özellikle hizmet noktasında çok başarılı buluyorum kendilerini.
Bence mutlaka ya bir şey yemeseniz de buraya bir gelip bir kahve içip kalkabilirsiniz. Bence mutlu kalkarsınız.
Evet.
Biz sizin için böyle fiyat listesine menüleri falan da aldık. Onları da şimdi birazdan göstereceğiz size fiyatlar aşağı yukarı nasıl diye. Ama hemen hemen bence diğer yerlere göre aynı. Yani çok farklı değil fiyatlar.
Evet, hatta çarşıya göre bir tık sanki ucuz gibi geldi bana.
Evet, çarşıya göre biraz ucuz tabii.
Yani.
Bir tık ucuz. O yüzden tercih edilebilir tabii. Bize de yakın olduğu için daha sık geliriz diye düşünüyoruz.
Evet. Güzel gözüküyor.
<laughs>
Evet, şu an bize Hatice Hanım fiyatları gösterecek.
Evet, bu kahve ve brunch menüsü arkadaşlar. Farklı farklı menüler var. Mesela salatalar falan var burada, 4000 sefaya tabaklar var. Bunlar mesela şeyler, Ana yemek dediğimiz ürünler.
Bu arada şey de söyleyelim mi?
Mesela cop balığı var.
Çok özür dilerim. Mesela 1 euro ne kadar sefa yapıyor?
O ne kadar onu sen daha iyi bilirsin.
<laughs> Evet, yani buradaki sefayı biz söyleyelim arkadaşlar.
<laughs>
1 euro eşittir 655,957. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 6000 sefa 10 euro gibi, değil mi?
Herhalde öyle yapıyor.
Yani 6000 sefa 10 euro gibi bir şeye denk geliyor.
Tam bilmiyorum.
6500 10 euroya denk geliyor. Ona göre hesap edebilirsiniz şuradaki çektiğimiz ürünleri.
Evet. Mix grill var mesela. Balık kızartma, karışık balık kızartması herhalde bu. Ondan sonra başka böyle Arjantin kot artık neyse herhalde pule var mesela, tavuklu yemekler var. Fajita var. Fajita 12.000 sefaymış mesela.
Harira çorbasını görüyorum.
Harira biraz daha böyle şeylere, Araplara yönelik, Lübnanlara yönelik.
Lübnanlılara yönelik, evet, o da 7500 sefaymış.
Bu şekilde değişik menüler var. Şöyle geçelim, tatlılar var mesela. Krem brûlée varmış 4000 sefa. Ondan sonra brunchlar var. Mesela aperatif yemek istiyorsanız hemen klasik bir kruvasan ve kahve içebilirsiniz. 2000 sefaya sadece. Onun dışında şöyle hızlı hızlı geçelim. Sandviçler var. Salatalar var. Biz mesela ne aldık? Burger aldık arkadaşlar.
Double burger almıştık.
Double burger aldık biz. Double burger ben tavuklu, Furkan da etli tercih etti. O ne kadarmış mesela? 4000 sefaymış.
Evet, eti de helal olduğunu söylediler.
Evet.
O yüzden tercih ettik.
Çarşıya göre tabii ki de uygun fiyat.
Bir de yanına patates falan da gelecekmiş.
Ha, evet, bakalım tabak nasıl?
Bir de ya adam eliyle gösterdi boyutunu hani şu şekilde diye. Birazdan kendimiz de göreceğiz, bakalım doğru mu?
Evet. Pastalar var arkadaşlar. Böyle eklerler, pastalar. Onlar da yaklaşık 1500 sefa civarında ortalama dersek.
Mesela bir kişi için iyi mi? Yani bir kişi doyma demeyeyim de en azından yani tadına bakabilir mi, şey yapabilir mi?
Gelip bir tadına bakıp kahve, bir tatlı veya işte bir ekler alıp mesela böyle bir tadım yapmış olabilir.
Evet.
3000 sefaya yaklaşık buradan ayrılabiliyor.
Evet. Çok küçük de değil yani boyutları.
Tabii ki birazdan gösterirsin zaten o tarafta. Bence gayet iyi, normal.
O zaman devam edelim.
Evet, bu şekilde bu menü. Pizzalar varmış mesela. Pizzalar farklı farklı 4500.
Şu GM yazanlar Grand, yani büyük model oluyor. M'ler de moyen, orta model.
M'ler moyen, orta model.
Şöyle.
Genelde ortalar çok doyurucu oluyor bence burada. Yani buranın ortası bence çok doyurucu. Bilmiyorum sana göre nasıl ama bence fazlasıyla yetiyor bile yani.
Evet güzel. Evet ya mesela
O yüzden orta boy tercih ediyoruz biz genelde.
haklısın. Türkiye'de eskiden büyük modeller doyurucu oluyordu. Artık büyük modelleri de biraz küçülttüler.
Evet.
Orta modele denk getirdiler. Buradaki ortalar hani gerçek orta. Türkiye'nin eski orta boyları bir kişi rahatlıkla doyuyor.
Doğru. Doğru.
Hatta büyük modelle iki kişi doyabiliyor.
Haklısın.
Bu şekilde içecek kısmı var bir de.
İçeceklere de bakalım istersen.
İçecek kısmında da işte farklı kokteyllerdir, kafelerdir, lattelerdir, bir sürü içecekler var. Kahveler genellikle ortalama 1500 diyebiliriz herhalde.
Hı hı.
İşte koladır, fantadır, o tip şeyler var.
Evet, bir de san alkol dedi, yani alkolsüz anlamına denk geliyor.
Ha, alkolsüz, evet. Aynen öyle. Normal sular falan var. Pierre, Kireni falan. Bunlar da soda arkadaşlar. İşte 1000, 1500 şeyine göre, markasına göre değişiyor aslında.
Evet.
Ortalama aşağı yukarı diğer yerlere göre hemen hemen aynı şeyler, aynı fiyatlar. Bu şekilde
Tamam. Biz şimdi kalktık. <laughs> Şeyimiz gelene kadar, menüler gelene kadar böyle Uğur Dündar gibi gezeceğiz.
henüz <laughs> yemekler gelmedi. O yüzden şöyle bir etrafı göstereceğim size. Böyle konsept yaratmışlar arkadaşlar yılbaşı olduğundan dolayı. O yüzden böyle yılbaşı süsleri falan etrafta fazlasıyla var. Şöyle gidelim istersen.
<laughs> Dur şöyle hemen yer değiştirelim. Işık çok şey çünkü. Evet.
Daha önce geldiğimizde akşama doğru gelmiştik. O yüzden daha ışıl ışıldı. Şimdi biraz gündüz gözü ışıklardan ziyade güneş daha çok vuruyor. O yüzden çok belli olmuyor. Hemen şöyle göster istersen. Pastane pastane.
Şöyle hemen gösterelim arkadaşlar.
Burada atıştırmalıklar fakat
Evet, mesela geldiniz hemen okula gitmeden, işe gitmeden önce şuradan mesela 500 sefaya bir tane küçük bir şey alabilirsiniz yani.
mesela 500 sefaymış. Evet.
Şöyle kruvasanlar var, pizzalar var. Şöyle şöyle devam ettim.
O pastalar falan var.
Mesela burada büyük bir pasta görüyorum. Gayet güzel gözüküyor.
Pastalar mesela kaç bin? 2000 sefa. Bir parçası 2000 sefaymış. 300 sefaya olan var.
Hı hı.
800'lü olan Nutellalı bir şey var şu galiba, değil mi?
Evet, benye dediği, evet.
Beignet dedikleri şeyler. Burada değişik pasta dilimleri var. Bence çok hoş gözüküyor ve taze de gözüküyor. Bazı yerde mesela çok da taze olmuyor.
Evet.
Ama burada taze gözüküyor. Tabii denemek lazım, bakmak lazım.
Yani sorduğumuzda da bu sabah çıkarttıklarını söylemişlerdi.
Aa, şeyler var. Aa, evet. Geçen geldiğimizde öyle söylemişlerdi.
Hı hı.
Muhtemelen günlük çıkıyordur zaten. Şu benye miydi? Ha, evet.
Evet. <laughs> 100 sefaymış.
Yusefa'ymış.
İyi.
Aa, evet, bence çok iyi.
Gayet iyi. Yani.
Tanesi herhalde Yusefa. Böyle şeyler kruvasan çikolatalı bunlar herhalde değil mi?
Evet.
Şunlar sade olanları. Böyle.
Burada dondurmalar var.
Dondurma kısmı var.
Onu da gösterelim hemen. Topu 1500 sefa diye hatırlıyorum.
Aa, evet, 1500. Şöyle genel bir görüntü de alırsan bitirebiliriz.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi gerçekten
Bizim yemekler geldi ve çok güzel gözükmüyor mu?
heyecan dolu dakikalar bizi bekliyor. Çok mutlu olduk. Evet yani bence yani ilk başta daha önce de videolarda söyledik. Yemeğin görüntüsü her şeyden çok önemli.
Her şeyden.
Sunum bence çok güzel. Şöyle bir gösterir misin senden rica etsem?
Benimki tavuklu arkadaşlar.
Bu tavuk menü arkadaşlar.
Şöyle.
Patatesi, yanında küçük bir salatası ve büyük çift katlı hamburgeri bulunuyor. Benimki de et menü. Şöyle göstereyim size. Yine aynı şekilde.
Cheddarlı seninki. Cheddar var.
Evet, cheddar'ı var. İçinde iki tane de steak dediğimiz böyle büyük köftesi bulunuyor arkadaşlar.
Bende de var gerçi.
Gayet güzel. Dilersen bir tadına bakalım.
Ay, tadımı yapmak istiyorum evet. Ama çok büyük. Nasıl yiyeceğiz biz bunu?
<laughs> Aa, evet, yani şöyle tutunca zor tutuluyor yani. Düşünün arkadaşlar.
Ben fotoğraf çekmek istiyorum yalnız.
Tabii ki hemen çekelim. <laughs> Evet, o zaman ilk tadıma geçelim.
Çok heyecanlandım.
İnşallah gözüküyoruzdur.
Hemen bir kapak fotoğrafı alalım.
Hemen. Herhalde gözükmüşüzdür. Buradan ekran görüntüsü alacağız şimdi. O zaman Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Bence çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Patatesin de tadına bakacağım. Patatesi de güzel. Tuzu falan yerinde.
Benimkinde şöyle bir şey var.
Merci. Ona montre.
Mersi. Şimdi ben yorumu yapayım mı?
Tabii ki.
Ben tavuklu söyledim. Tavuk belki bu konuda dezavantaj olabilir. Çünkü döner gibi kesmişler bunu. Bütün bir tavuk değil içerisindeki. O yüzden yemesi biraz zor oluyor.
Evet.
Ama güzel mi? Bence kesinlikle çok güzel. Tadı ve bence o baharat uyumu falan çok güzel olmuş.
Evet.
Peyniri falan gayet yerinde. Seninki mesela et bence daha iyi.
<laughs>
Keşke et tercih etseydim. Daha yenebilmesi daha kolay gözüküyor en azından.
Evet ama bu da zor gerçekten ve iyi tutmak lazım. Birazdan birbirimizinkine tadına bakacağız ve son yorumlarımıza geçeceğiz. O zaman biz yiyelim, sonra yorumlayalım.
Evet, biz yiyelim sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, nihayet biz bitirdik menümüzü.
Evet. Yorumlarımızı yapalım. Ondan sonra da videoyu bitirelim artık.
Evet.
Hamburger söyledik arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4000 sefaydı. Biz double'ını söyledik. Biraz daha büyük boydu. Normal olan 3000 sefaydı.
Evet.
Bence o da doyurucudur.
Tabii tabii, bu iki katlı falan böyle bir şeydi.
Bu bayağı bir doyurucuydu çünkü. Önce sen başla.
Tamam. Ben et sipariş ettim. Eti dediğim gibi zaten ilk tadımladığımda da söyledim. Sıcak geldi ve cheddar peyniri gerçekten çok güzel eritmişler.
Evet.
Böyle hani ağzımda yerken büyüyordu. Güzeldi yani şeydi, hoşuma gitmişti. Hemen böyle normal peynir hani mesela ucuzsa kopar ya, bu hemen kopmadı.
Evet.
Gayet başarılıydı orada. Beğendim tadını. Onun dışında güzeldi yani, kısaca bunları söyleyebilirim.
Büyüklüğü falan.
Büyüklüğü falan çok güzeldi. Ekmeği çok yumuşaktı bir defa, onu da söyleyebiliriz.
Aa, bence de. Bence de en önemlisi ekmekti ya.
Hamburgerde çok önemli zaten ekmek.
Ekmeği güzeldi yani.
Doğru.
Çünkü kendileri yapmış bence. Hazır bir ekmek değildi.
Evet.
Burada yapıyor olabilir belki, bilmiyorum.
Tabii tabii, aynı zamanda çünkü fırın kısmı da var.
Çünkü fırın kısmı da var. Belki burada yapılıyor yani.
Ekmek de çıkartıyor olabilirler.
Ekmeği çok güzeldi. Onun dışında ben tavuk söylemiştim, gördünüz zaten. Tavuk sadece döner gibi gelmiş içinde. Böyle sıkıştırmışlar. Cheddar'la bağlamışlar onu. Hem kaşar mozzarella vardı galiba.
Hmm. Evet.
Hem de cheddar peyniri vardı. Onunla bağlamışlar böyle işte birbirine yapışsın diye ama döner olduğu için parça parça, o benim biraz hoşuma gitmedi.
Yemesi zorlaştı biraz değil mi?
Yemesi biraz zorlaştı.
İçinde parça parça olduğu için.
Belki senin gibi et alsaydım daha iyi olabilirdi. Ben tavuk tercih etmek istedim. Ama bence yine de güzeldi. Beğendim. Yani büyüklüğüne göre, doyuruculuğuna göre, yanında gelen patatesleri falan doyurucu bir tabaktı. Yani 4000 sefaya da gayet makul olduğunu düşünüyorum. En azından mekan da güzel. Bir şeyler böyle yemek istediğimizde, ne bileyim, karnımız acıktığında veya oturmak istediğimizde hoş bir yerde oturmuş oluyoruz buraya gelirsek yani.
Evet, kesinlikle. Normalde de hep mesela bir yere gittiğimizde sen güzel şey sipariş <laughs> edersin. Bana biraz böyle sürprizli şey gelir.
Evet.
Bu sefer şansa benimki güzel denk geldi.
Tam tersi oldu. Evet.
Seninki de güzeldi ama söylediğin gibi yani yemesi zordu biraz.
Benimki de güzeldi. Tadı güzeldi. Yemesi biraz zordu. Döner gibi yapmışlar.
Tavuklar çok parça parça olduğu için.
Ben içerisine bütün böyle tavuk gelir diye düşünüyordum.
Hmm.
O burgerdeki gibi, evet, kızarmış olandan gelir diye düşünüyordum.
Burgerdeki tavuk burgerler gibi, evet. Hı hı.
Öyle bir şey gelmedi ama yine de bence tadı tuzu iyiydi yani.
Mekanın ismini tekrar edelim o zaman.
Evet.
Luxilla Dakar olarak geçiyor arkadaşlar. Hemen zaten Site Körgü'de.
Nerede, tam olarak nerede bulunuyor?
Site Körgü'de büyük bir döner kavşak var. Onun hemen karşısında, Ocean'ın da karşısında diyebiliriz.
Evet. Zaten görürsünüz bence, çok büyük bir tabelası var.
Bilenler için kolaylıkla bulabilirler. Evet.
Hatta tam karşısında Grand Cafe diye bir yer de var.
Hı hı.
Böyle karşılıklılar onlar. Tabeladan direkt görürsünüz. Büyük bir tabelası var çünkü.
Evet. Genel olarak bunları söyleyebiliriz. Umarız beğenmişsinizdir videomuzu.
Evet.
Kanalımızda başka içerikler de var. İlk kez bu videoyla bizimle karşılaşıyor da olabilirsiniz. Sadece bir yemek kanalından ibaret değiliz.
Tabii.
İçinde her şey olan, hayat olan bir kanalız.
İçerisinde evet vloglarımız var bir sürü. Yine Dakar'da gezdiğimiz, gördüğümüz, beğendiğimiz yerleri sizlere paylaşıyoruz. Dakar'da yeni açılan yerleri keşfetmeye çalışıyoruz. Burada olduğu gibi aslında, bu videoda olduğu gibi yani.
Daha önce gittiğimiz mekanlar da var. Yine onlara da bakabilirsiniz. Önerdiğimiz yerler var. Zaman zaman bizi böyle davet de ediyorlar arkadaşlar. Mesela ilk açıldığında biz tesadüfen buraya gelmiştik ve bize hemen YouTuber olduğumuzu söyleyince hemen kahvedir, pastadır bir şeyler ikram ettiler. Bu gibi farklı şeyler de olabiliyor. Yine teşekkür ediyoruz aynen onun için de.
Teşekkür ediyoruz onlara da bu videoyu izliyorlarsa.
Farklı yerler açıldıkça da davet edildiğimiz müddetçe gidiyoruz zaman zaman. Yetişebildiğimiz kadar tabii ki. O şekilde.
Evet, bizim bir günümüz böyle geçti Luxilla Kafe'de. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımızda başka neler görmek istiyorsunuz? Bunları da lütfen bizimle paylaşın. O zaman
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
hoşça kalın.